Boğaz ve kulak ağrısı şikayetiyle geldim. Hemen hemen her yıl mevsim geçişlerinde boğaz ağrısı şikayetiyle ve kulak ağrısı şikayetiyle hastaneye müracaat ederim.
Mevsim geçişlerinin olduğu bu dönemde maalesef üst solunum yolu enfeksiyonlarının sıklığında ciddi bir artış görüyoruz.
Bunaltan sıcaklıklar geride kaldı. Artık yazlık kıyafetler yerini kışlıklara bırakacak. Hava sıcaklıklarında ani düşüşler yaşanacak. İşte bu noktada tehlike kapımızı çalacak.
Mevsim geçişlerinde havaların bir ısınıp bir soğumasıyla mevsimsel hastalıklar kendini göstermeye başladı. Polikliniklere başvurular arttı. Peki bu dönemde hastalıklardan korunmak için nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Özellikle bu hafta havaların aniden soğuması beklendiği için dışarı çıkarken tedbirli olmaları, birkaç kat kıyafet giymeleri ve gün içinde bunu ortam sıcaklığına göre ayarlamaları gerekmektedir.
Ankara Atatürk Sanatoryum Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekim Yardımcısı Uzman Doktor Uğur Ufuk Işın uyarıda bulundu. Ortam ısısını ayarlamanın ve doğru havalandırmanın önemine dikkat çekti.
Bulunduğumuz ortam ısısının genellikle 22-24 derece arasında olmasını istiyoruz. Ortam havalandırması için pencereleri sürekli açık bırakmak yerine gün içinde aralıklı olarak açık kapayabiliriz.
Hava sıcaklığındaki ani değişimler ve özellikle gece gündüz arasındaki ısı farkının artması enfeksiyonlara davetiye çıkarıyor, bağışıklık sistemini düşürüyor.
Başım ağrıyor, bir de midem bulanıyor.
Karın ağrısı, öksürük, kusuyor sürekli, yemek yemiyor. İştah kaybımız da var. O yüzden geldik. Muhtemelen enfeksiyon okullarda kalabalık olduğu için.
Özellikle bu dönemde kronik hastalığı olanların ve küçük çocukların dikkat etmesi gerekiyor. Özellikle küçük çocuklar ve okul çocukları mutlaka risk grubunda. Okullarda sınıflar havalandırılmalı, terledikleri için kıyafetleri sık değiştirilmeleri, aileler buna göre okula tedbirli göndermeleri gerekmektedir.
Uzmanlar şikayetlerin artması ve ilerlemesi durumunda öncelikli olarak istirahati öneriyor.
Hastaların bu dönemde şikayetleri çok yoğunlaşmadıkça hastaneleri ve sağlık ocaklarını meşgul etmemelerini öneriyoruz.